Merhaba değerli kardeşlerim. Herkese selamun aleyküm. Umarım iyisinizdir değerli kardeşlerim. Başlıkta görmüş olduğunuz gibi e, benden böyle bir soru talep ettiniz. Ben de bu sorunun cevabını sizlerle birlikte yanıtlamak için sizlerle birlikteyim. bir Temmuz'da yapılan e, ek zamla birlikte gerek emekçi kardeşlerimiz, gerek askeri personel olan kardeşlerimiz, Mehmetçik kardeşlerimizi e, enflasyon yüzdeliğine göre e, bir zam artışı meydana geldi. Sözleşmeler kardeşlerimiz de memur statüsünde yer alındığı için yüzde otuz beşlik ve yüzde kırklık bir yüzdelik dilimine göre maaşlarına bir ek zam gelmiş oldu. Birçok kardeşlerimizin şu süreçte sordukları sorular da haliyle e, belli zaten. Maaşlarımız iyileştirme döneminde ne kadar olacak? Ee, Batı dönemin, batıda görev yapan, doğuda görev yapan, hudutta görev yapan, sınırda görev yapan kardeşlerimizin maaşları yeni yapılan ek zamlarla birlikte ne kadar olacak gibisine sorular gelmiş. Şimdi değerli kardeşlerim, batıda görev yapan kardeşlerimiz yeni yapılan zamla birlikte e, ortalama sekiz bin ile dokuz bin arası bir zam artışıyla maaşını o şekilde almış olacak. sekiz bin ile dokuz bin arasında. Doğu tarafında görev yapan kardeşlerimizin yeni yapılan ek zamlarla birlikte alabilecek maaş zammıyla birlikte on üç ile on dört arasında bir artış meydana gelecek arkadaşlar. E, ortalama on bin ile on iki bin, on üç bin e, doğu sınırında sınırın bölgesine göre bir zam meydana gelmiş olacak. Yani batıda görev yapan bir kardeşimizin en düşük maaşı sekiz bin olacakken doğu bölgesinde yapacak görev yapan kardeşlerimizin e, maaş zammıyla birlikte on bin ile on üç bin ile değişecek bir gösterge meydana gelecek arkadaşlar. Sınır dışında hudut bölgelerinde görev yapacak bir kardeşimizin ek zamla birlikte alabilecek e, en düşük maaşı on dört bin ile on sekiz bin arasında değişmiş olacak arkadaşlar. Yani sekiz bin ile on bin arası batı maaşı, e, on bin ile on beş bin arası doğu maaşı, on beş bin ile yirmi bin arası sınırda görev yapan kritik bölgelerinde e, çarpışan Mehmetçik kardeşlerimizin maaş zammı bu şekilde olmuş olacak. Tabii ki bu maaşın yanında içinde terör tazminatı, e, evlilik olsun, çocuk olsun, bununla birlikte sizlerin ikramiyeleri olsun, görev paraları olsun, bu maaştan ayrı olacak değerli kardeşlerim. Zamlar bu şekilde oldu. Ee, yüksek ihtimalle söyleyeceğim rakamlar da bu şekilde olacak arkadaşlar. Artık böyle bir iyileştirme yapıldığı için altı bin alan dokuz bin, sekiz bin dokuz bin alacak, on bin alan on üç on dört alacak, on dört alan on yedi buçuk on sekiz alacak. Bu şekilde maaşlarınız değişmiş olacak arkadaşlar. Enflasyon değerine göre e, bugün de açıklanmış, dün de açıklanmış itibariyle sizler de memur statüsünde yer alındığınız için otuz beşlik, yüzde otuz beşlikle yüzde kırk bir buçukluk bir yüzdelik hesabına göre yeni bir maaş zammı yansıyacak sizlere arkadaşlar. E, emekçi kardeşlerimizin de enflasyon değerinin yüzdelik hesabı yüzde yirmi beşlik bir çarpma toplamıyla hesaplanmış halinde oldu arkadaşlar. Yani sistem bu şekilde olacak arkadaşlar. Maaşlarınız bu şekilde yansıyacak yüzde doksan ihtimalle. Batı bölgesinde yapan, doğu bölgesinde yapan, sınır bölgesinde, hudut bölgesinde, bu bölgelerde görev yapan Mehmetçik kardeşlerimizin maaşları bölgeye göre, kritik noktalarına göre değişmiş olacak. Bir yıllık sözleşmeler kardeşimizle üç yıllık sözleşmeler kardeşimizin maaşı aynı olmayacak arkadaşlar. Aynı olmaz da üç yıllıkla beş yıllık da aynı olmayacak. beş yıllıkla yedi yıllık olan kardeşimizin maaşı da aynı olmayacak. Yani kıdem tazminatı, sicil numarasına göre bunlar arkadaşlar hesaplanıyor, toplanıyor. Herkes bunun farkında zaten. Bir yıllık bir kardeşimiz de bir aylık bir kardeşimizin aynı maaşı almayacağını da mantıken hepimiz bilmiş oluyoruz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın kardeşlerim.